Distopik bir evrende tek tip ve itaatkar bir toplum oluşturmak için insanın sahip olduğu tüm duygular hastalık olarak görülüp yasaklanmıştır ve cezaları çok ağırdır. Fakat en ağır cezaya sahip olan duygu aşık olmaktır. Birbirine aşık olduğu tespit edilen çiftler yakalanıp götürülür ve bir daha hiç kimse onları görmez. İnsanların üremesi de tamamen yapay şekilde ve devlet kontrolünde yapılır. Doğan çocuklar da devlet merkezlerinde büyütülür. İşte böyle bir evrende Silas, bir devlet kurumunda tasarımcı olarak çalışır ve toplumdaki herkes gibi standart olarak itaatkar şekilde ev ve iş arasında monoton bir hayatı vardır. Bir zaman sonra Silas kendisinin duygularının olduğunu fark eder ve bunu nasıl düzelteceğini düşünürken iş yerindeki Nia isimli kadından hoşlanmaya başlar. En sonunda artık dayanamaz ve Nia'ya açılır. Nia da eğer buna devam ederse kendisini şikayet edeceğini söyler. Fakat bir zaman sonra Silas Nia'nın da kendisinden hoşlandığını anlar. İş çıkışları gizlice iş yerindeki tuvalette buluşurlar ve beraber vakit geçirirler. Daha sonra iş yerindeki müdürlerinin aralarındaki ilişkiyi fark ettiğini hissettikleri için ayrılmaya karar verirler. Ve Silas tekrar görüşmemek için işinden de ayrılır ve başka bir işe girer. Günler bu şekilde devam ederken bir gün Silas evde otururken kapının çaldığını duyar. Ve kapıyı açtığında Nia'nın geldiğini görür. Sarılırlar ve o geceyi birlikte geçirirler. Bu sırada bu aşık olma hastalığının tedavisinin bulunduğu açıklanır. Bir aşıyla tüm duygularını kaybedeceklerdir ve normal hayatlarına sorunsuz şekilde devam edeceklerdir. Fakat birbirlerine duydukları aşkı da unutacakları için bunu reddederler. En sonunda tüm kuralları yıkıp buradan kaçmaya karar verirler. Gizlice kaçış planları yaparlar ve her şey hazırdır. Fakat ertesi gün Nia devlet tarafından zorunlu olan yapay üreme için kontrole çağrılır. Mecburi olarak gider ve kontroller sırasında doğal yollardan hamile olduğu anlaşılır. Yakalanıp götürülür. Silas da peşinden gider çaresizce. Daha sonra sabah olduğunda Nia'nın artık hayatta olmadığını öğrenir. Kahrolur ve yıkılır. Kendi hayatı ile ilgili kaotik sorular sorarken durumu kabullenip bulunan bu aşıyı olmaya karar verir. Aşıyı olur ve evine gider. Evde Nia ile karşılaşır. Aslında hastaneden kaçtığını ve hala hayatta olduğunu öğrenir. Fakat Silas yaptırdığı aşıdan dolayı artık hiçbir duygu hissetmez. Equals harika bir bilim kurgu filmi olmuş gerçekten. Oyunculuklar da mükemmel. Aşk filmlerinden hoşlanmayan kişiler bile kesinlikle etkilenecektir. Ayrıca sahneler, kostümler ve yaratılan dünya da çok başarılı. Puanım 10 üzerinden 9. Sizin bu film hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ve siz kaç puan verirsiniz?